Doktor Sayın Ahmet Şahidov gün ortasında bizlerle birlikte. Sayın Şahidov, hoş geldiniz gün ortasına efendim.
Yeşim Hanım.
Evet, çatışmalar devam ediyor. İşgalci Ermenistan saldırılarına da devam ediyor. Azerbaycan ordusu ilerliyor. Sahadaki son durum nedir? Nereleri aldı son olarak? Sonra detayları konuşalım istiyorum.
Evet, ben de Ulusal Kanal izleyicilerini selamlıyorum Bakü'den. Evet, cephe bölgesinde, Dağlık Karabağ cephesinde çatışmalar, askeri operasyonlar devam ediyor ve bu saatlerde Azerbaycan ordusu, Azerbaycan askeri Dağlık Karabağ'ın esas militanlarının, terörcülerinin cemleştiği Han kentini vuruyor. Ermeniler Stepanakert diyor ama onun Türk adı Han kendidir. Han kentinde özellikle de askeri noktaları, askeri üsleri Azerbaycan ordusu havadan ateş ediyor ve artık buna cevap olarak cephe bölgesinde Dağlık Karabağ ve etrafında Ermeni ordusu, Ermeni askerleri çok süratle, çok hızlı şekilde geri çekilmektedirler ve Azerbaycan ordusu da başarılı şekilde askeri operasyonları sürdürüyor ve daha yeni mevziler, daha yeni köyler de bugün geri alındı. Birçok askeri üstünlükler ve yükseklikler geri alındı. Ermeni ordusu artık bir hafta bundan öncekinden daha zayıf bir durumdadır. Çünkü bir hafta çatışmaların ilk gününde daha gergin çatışmalar sürdürülüyorduysa bugün çok kolay şekilde yeni yeni mevzileri, köyleri Azerbaycan ordusu alır ki bu da artık Ermenistan ordusunun zayıfladığını, beklediği desteği alamadığını ve bir Ermeni ordusunda Ermeni komutanları arasında bir meyusluk sürdürüldüğünü ve o yüzden Ermeni askerlerinin birbirinin ardınca kendi mevzilerini terk edip kaçtığını gösteriyor. Çünkü geri alınan mevzilerde, köylerde, ateş noktalarında çoklu sayıda hiçbir zarar görmemiş tanklar, araçlar, çoklu sayıda silah sursat aşkar edilir ve Azerbaycan ordusu ilerlemekte devam ediyor. Bunun yanı sıra Ermenistan tarafı, Ermenistan yönetimi provokasyonları da devam ettirmektedir. Ve Azerbaycan'ın sivil şehirlerini, sivil köylerini vuruyor ve bugün de sabah saatlerinden başlayarak
Değil mi sivil köyleri vurmaya? Devam ediyor yani.
devam ediyor ve bugün sabah saatlerinden başlayarak yine Gəncə şəhərini, Mingəçevir şəhərini, Yevlax şəhərinə kadar və Tərtər, Goranboy və cəbhə bölgəsinə yaxın ərazilərdə köyləri, sivil insanları, vatandaşları hedef alıyor və maalesef yine sivil vatandaşlar arasında kayıplarımız var və toplam Şehit olan sivil insanlarımızın sayı 28'e yükseldi ve yaralıların, sivil yaralıların sayı 144 oldu ki bu da Ermənistan tarafının özellikle sivil vatandaşlarımızı hedef almasını bir daha gösteriyor ve bunu da itiraf ediyorlar. Yani dün Rusya telekanalına açıklama veren Ermənistan Başbakanının bir müşaviri açık şekilde söyledi ki Azerbaycan'ın sivil köylerini, sivil tesislerini ateş etmekle, sivil insanlarına saldırmakla Azerbaycan nüfusu arasında, Azerbaycan halkı arasında bir kaos yaratmak istiyoruz ki buna da ulaşamıyorlar. Bu aslında bir savaş cinayetidir, bir muharebe cinayetidir ki Ermənistan tarafı artık resmi şekilde buna imza atıp ve Nikol Paşinyan ve sözde Dağlık Karabağ'ın lideri Arayik Harutyunyan kendi Twitter sayfasında da Gəncə'ye saldırmayı biz emrettik diye bir fikir paylaştı ki bu da artık resmi şekilde Ermənistan'ın müharibə cinayətinə imza attığını ve bunu resmen itiraf ettiğini söylüyor. Azerbaycan tarafı, Azerbaycan devleti bununla bağlı artık uluslararası kuruluşları bilgilendirmişti ve Rusya, İran da bununla bağlı bilgilendirilip. Çünkü bugün Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'in 68 yaşı tamam oldu. Bununla bağlı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Vladimir Putin'e bir telefon açtı. Hem doğum gününü kutladı hem de cephe bölgesindeki son gelişmeleri konuştular.
Önemli bir görüşme.
Evet, Vladimir Putin bir kez daha açık ve net şekilde bildirdi ki tabii ki Rusya Toplu Güvenlik Anlaşması Teşkilatı kurallarına göre kendi yapmalı olduğunu fark ediyor ama çatışmalar Ermənistan toprağında değil, Azerbaycan toprağında gittiğinden Rusya buna hiçbir türlü karışamaz. Tabii ki Rusya Cumhurbaşkanı bir kez daha söyledi ki çatışmalar Ermənistan arazisinde, Ermənistan toprağında olursa Rusya kendi üzerine düşen vazifeleri yerine getirecek ve Ermənistan'ı savunmak zorunda kaldı. Ama Putin bir kez daha onu altını çizdi ki çatışmalar Azerbaycan arazisinde, Azerbaycan topraklarında gidiyor. Bu da bir kez daha Rusya'nın Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü desteklemesi ve Dağlık Karabağ'ın ve etraf bölgelerin de Azerbaycan toprakları olduğunu bir kez daha söylemesidir ki bu da Ermənistan tarafını çok meyus bir duruma düşürdü. Hatta Rusya'da yaşayan Ermeni kökenli zengin iş adamları bile Putin'e bir ricada bulundular ki Dağlık Karabağ'daki çatışmalara Rusya'da dahil olsun, destek olsun Ermənistan'a.
Tabii.
Bir kez ve Vladimir Putin'in sekreteri, basın sözcüsü Peskov bir kez daha Rusya'nın resmi konumunu ileterek bildirdi ki çatışmalar Dağlık Karabağ'da, yani Azerbaycan topraklarında gittiğinden Rusya bu konuya müdahale edemez. Ve dün İran İslam Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı da İlham Aliyev'i aramış ve Dağlık Karabağ'daki çatışmalardan dolayı kendi rahatsızlığını iletmekle yanı sıra Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü de desteklediklerini bir kez daha ifade etti. Ve özellikle de İran'ın bu bölgedeki çatışmalardan rahatsız olmasının bir nedeni de çünkü çatışmaların bir özelliği İran sınırına yakın bir bölgede gitmesidir ve Azerbaycan askerinin başarılı operasyonları sonucunda 30 yıldır ki Azerbaycan'ın İran'la sınır hattındaki bazı bölgeler Ermeni işgali altındaydı ve bu son hafta, son 10 gün içerisindeki askeri operasyonlar sonucunda o sınır hattındaki mevzilerimiz, köylerimiz yeniden geri alındı ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de İranlı mevkidaşına bir kez daha söyledi ki İran'la sınırımız artık tamamen Azerbaycan ordusunun nezareti altındadır ve yakın günlerde orası sınır noktaları, sınır askerler yani yerleştirilecek ve İran-Azerbaycan sınırına Azerbaycan taraftan artık kendi askerlerimiz, Azerbaycan askerleri nezaret edecek. Ya bu da çok olumlu bir sonuçtu bizim için. Askeri operasyonlar devam ediyor. Bugün Hankendi, Şuşa'daki Ermeni askeri üsler bombalanır, o ateş ediliyor. Yani Ermenistan tarafı meyus bir durumda. Ne Rusya'dan ne İran'dan beklediği desteği alamadı. Çünkü bunu da zaten beklemek yani yanlış idi. Ve şu anda Ermenistan yönetimi tam olarak Avrupa'ya, özellikle de Fransa'ya yüz tutmuş ve Fransa'nın da Türkiye düşmançılığını göze alarak, bunu bilerek çatışmalarda hedef olarak Azerbaycan'ı değil, Türkiye Cumhuriyeti'ni göstermekle bununla Fransa ve diğer Avrupa ülkelerinden herhangi bir destek alabileceğine inanıyorlar. Çünkü karşımızda tek Azerbaycan değil, Türkiye'de var diye fikirler söylemekle Fransa'nın herhangi bir desteğini kazanmaya çalışıyor. Yine gerçek olmayan bazı bilgiler yaymaktadır. Ermenistan tarafı güya Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'ın herhangi bir terörcüler, Suriye'den, Irak'tan getirilen terörcüleri kullandığını dünya kamuoyuna iletmeye çalışıyor. Bunun tam əksine Ermenistan tarafı Irak'tan, Suriye'den ve Lübnan'dan Ermeni kökenli terörcüleri, militanları ve PKK, PYD üyelerini Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'a karşı savaştırıyor ki dün Azerbaycan'ın devlet istihbarat teşkilatı olan Devlet Güvenlik Teşkilatı bir ses yazısı, Arapça bir ses yazısı yayınladı. Orada Irak ve Suriye'de olan o askeri üslerden, militanların, o terörcülerin kamplarından Dağlık Karabağ'daki militanlarla bir telefon bağlantısı var ve Dağlık Karabağ'daki militanlar söylüyor ki bura çok zordur, pişmanız buraya gelmeye. Burada Bayraktar ve Hrop ve diğer İHA'lar kullanıyorlar. Bizim için çok zordu, keşke gelmezdik falan. Bu gibi bir konuşmalar var. Bunu Ulusal Kanal da yayınladı.
Peki.
Yani bu bir kez daha gösteriyor ki Ermenistan tarafı artık
Sayın Şahidov, şimdi süremizin sonuna geliyoruz. Sizi kesemedim. Önemli açıklamalar yaptığınız için ama Paşinyan'ın akıbeti ne olacak? Son olarak son bir dakikamız var. Toparlarsak çok sevinirim. Çünkü dün de gördük. Aslında ilk kez yaşanan bir şey. Birçok yeri arıyor. Sayın Putin'i sürekli aradı, aradı, aradı. Hatta Rus televizyonlarında servis edildi. Gördük aramalarını. İlk kez böyle bir şey görüyorum ben de. Düştüğü durum acizlik ortada. Ne olur akıbeti toparlarsak çok sevineceğim.
Bence Ermeni halkı bu çatışmalardan bir sonuç çıkarabilecek ve daha adil davranarak kendi yönetimine karşı seferber olacak ve bugünlerde artık Erivan'da itirazlar duyulmaktadır, itiraz sesleri duyulmaktadır. Ermeni halkı da zaten bu onların olmayan topraklar uğrunda savaşmaktan artık bıkmışlar ve bunun tüm sorumluluğunu Nikol Paşinyan yönetiminde görüyorlar. Düşünürəm ki, Erməni halkı daha adil davranacak ve yakın günlerde, yakın haftalarda Nikol Paşinyan artık hükümetten istifa vermiş olacak. Nasıl gelmişse sokaklardan yönetim başına öyle de gidecek ve gelen hükümet Azerbaycan'la daha barışçıl yollarla Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün sağlanması ve yeniden Dağlık Karabağ'da Ermənilər ve Azerbaycanlıların yeniden birlikte yaşayabilmesi için ve Azerbaycan'ın dahilinde toprak bütünlüğü şartı altında yaşayabilmesi için bir olumlu şartlar sağlanacak. Zaten Azerbaycan tarafı da bunu istiyor. Ama yok, sonuna kadar savaş olacaksa, Azerbaycan son köyüne kadar savaşacaksa, şehit verecekse tabii ki bundan sonra Dağlık Karabağ'ın ve orada yaşamış olan Ermənilərin akıbəti daha farklı olabilir. Yani ben düşünürəm ki, Erməni halkı daha adil davransa bu çatışmaları sona kadar sürdürməz ve hemen ordusunu o topraklardan geri çeker.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Şahidov katıldığınız için gün ortasına. Azerbaycan'a saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Sürekli olarak tabii ki yayınlarımızda tüm gelişmeleri aktarıyoruz sevgili izleyiciler. İyi çalışmalar efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi yayınlar.